Dünya üzerinde ilişkileri çok sık olan, müttefik olan, uluslararası alanda birbirlerini kollayan, gerektiğinde birlikte savaşa giren pek çok dost ülke var. Ancak bu ülkeler ilişkilerini çoğunlukla çıkarlar çerçevesinde yürütüyorlar. Çıkarları olmasa birbirlerinin yüzüne bile bakmazlar. Gerçek manada dost olan ülkelerin sayısı iki elin parmağını geçmez. Tarih pek çok kez aralarından su sızmayan devletlerin birbirini sırtından vurduğuna şahit olmuştur. İşte biz bu konuda çok şanslı bir milletiz. Evet, belki bizim dost diyebileceğimiz ülke sayısı çok çok az. Ama aynı dilin farklı lehçelerini konuştuğumuz, benzer kültürleri paylaştığımız, aynı soydan geldiğimiz, iki devlet, tek millet diyecek kadar bizden gördüğümüz bir kardeş ülkemiz var. Azerbaycan ve Türkiye. Samimi ilişkileriyle tüm dünyayı kıskandıran iki kardeş ülke. Peki nasıl oldu da bu iki ülkenin halkları birbirlerini tek millet olarak görmeye başladı? Aynı soydan gelen başka Türk cumhuriyetleri de var. Ancak hiçbiri Azerbaycan ve Türkiye kadar birbirine yakın değil. Üstelik bu milletler tarih boyunca birbirleriyle savaşmış. Osmanlı ve Safevi devletleri bu coğrafyada üstünlük kurabilmek için sayısız savaşa girmiş. Üstünlük yarışı sona erdiğinde ise omuz omuza mücadele etmeyi gayet iyi bilmişler. Tarihte her şeyin olduğu gibi iki devlette yaşayan bu tek milletin de bir hikayesi var. Karşınızda Azerbaycan ve Türkiye'nin hikayesi. Dostluğun değil, kardeşliğin hikayesi. bin dokuz yüz on sekiz yılıydı. Dört yıldır süren, dünyayı cehenneme çeviren ve milyonlarca kişinin ölümüne sebep olan Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına gelinmişti. Savaş boyunca en ağır hasarı alan ülkelerden biri Osmanlı Devleti'ydi. Dile kolay, on cephede savaşılmış, yalnızca Çanakkale'den zafer alınabilmişti. Bu sırada Kafkaslar'da Azerbaycan Türkleri de işgal altındaydı. Rus İmparatorluğu'ndan destek alan Ermeni çeteleri başta Bakü olmak üzere Azerbaycan milletinin yaşadığı bölgelere saldırılar düzenleyip katliamlar yapıyor ve bu toprakları işgal ediyordu. otuz Mart'la bir Nisan arasında sadece Bakü'de on beş binden fazla masum sivil katledilmişti. Azerbaycan halkı ise Mehmet Emin Resulzade liderliğinde bu zulme dur diyerek kendi bağımsızlıklarını ilan etmek istiyordu. Ancak ortada ne güçlü bir ordu ne de yeterli askeri ekipman vardı. Azerbaycan halkının yardıma ihtiyacı vardı. Fakat böyle bir cihan harbi sırasında kim kime yardım edebilirdi ki? Hangi dost ülke kendisi savaşta olduğu sırada ordusunun bir kısmını buraya yönlendirirdi? Evet, belki hiçbir dost böyle bir durumda yardım etmezdi. Ancak damarlarında aynı kanın aktığı bir kardeş kendini hiçe sayıp soydaşını kurtarırdı. Nitekim öyle oldu. Mehmet Emin Resulzade liderliğinde oluşturulan heyet, Enver Paşa ve Sultan Mehmet Reşat ile görüşerek yardım talebinde bulundu. Bu yardım talebine Enver Paşa şu sözlerle cevap vermişti.
Kardeşlerimiz zulüm görmekteyse bu uğurda çarpışmak yardım değil, ancak görevdir. On farklı cephede savaşmakta olan Osmanlı Devleti tüm zorluklara rağmen on üç bin kişiden oluşan Nuri Paşa önderliğindeki Kafkas İslam Ordusu'nu Azerbaycan'a gönderdi. Bölgedeki mücahitlerin de katılımıyla yirmi bin kişiye ulaşan ordu yirmi beş Mayıs'ta Gence'ye girdi. Artık işgalcileri vatan toprağından def etmek ve bağımsızlığı ilan etmek için bir engel kalmamıştı. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde düşman işgalinden kurtulan Tiflis'te Mehmet Emin Resulzade tarihin ilk Türk Cumhuriyeti olan Azerbaycan Demokratik Halk Cumhuriyeti'ni ilan etti. Aylar süren çarpışmaların sonunda Anadolu ve Kafkas yiğitlerinin oluşturduğu Kafkas İslam Ordusu, Ermeni çeteleri ve Rus askerlerinin işgal ettiği Bakü'yü on beş Eylül günü düşman işgalinden kurtardı ve Azerbaycan Cumhuriyeti'ni tanıyan ilk devlet Osmanlı Devleti oldu. Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılan Osmanlı Devleti'nin dört bir yanı işgale uğramıştı. Çoğunluğunu İngilizlere karşı gelen İttihat ve Terakkicilerin oluşturduğu pek çok memur ve subay da Malta adasına gönderilip tutsak edilmişti. Aynı dönem Bakü'de de pek çok esir alınmış İngiliz subay ve asker bulunmaktaydı. Azerbaycan Dışişleri İngiliz hükümetine bir teklifte bulundu. Malta adasında tutulan Türkler serbest bırakılırsa Azerbaycan'da bulunan İngilizler de serbest bırakılacaktı. Bu teklifi kabul etmeyen İngiliz hükümeti esirleri karşılığında yüklü miktarda para verebileceklerini söyledi. Fakat Azerbaycan'ın tavrı netti. Türkler serbest bırakılmadığı sürece İngilizler de tutsak olarak kalacaktı. Çünkü ortada iki devlet olsa da tek bir millet vardı. İlerleyen aylarda işgalci devletler Sevr adında ilelebet Türk halkına pranga vuracak bir anlaşmayı zorla hanedana kabul ettirmişti. Ancak Türk milleti Mustafa Kemal Paşa önderliğinde ya istiklal ya ölüm diyerek kurtuluş mücadelesini başlatmıştı. Memleketin dört bir yanında verilen mücadelelerle vatan düşman işgalinden kurtarılıyordu. Haliyle bu mücadeleler çokça kaynağa ihtiyaç duyuyordu. Araçlar için petrol, ordu için silah ve mühimmat, asker için kıyafet gerekiyordu. Fakat elde avuçta hiçbir şey kalmamıştı. Mücadelenin devam etmesi için kaynak bulunmalıydı. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi günü Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya bir mektup yazdı. Bu mektupta Gazi Paşa şöyle diyordu. Devlette hiç para kalmadı. Şu anda içeride para temin edebileceğimiz bir kaynak da yok. Başka kaynaklardan para temin edinceye kadar Azerbaycan hükümetinden borç para alınmasını temenni etmenizi rica ederim. Kazım Karabekir Paşa mektubu alır almaz bu isteği Azerbaycan hükümetine iletti. Mektubu teslim olan pek çok devlet adamı kendi ceplerinden Türkiye'ye yardım gönderdi. Ardından Bakü'de yayımlanan Yeni Yol gazetesinde bir çağrı yapıldı. Bu çağrı Azerbaycan halkına şöyle sesleniyordu.
Mustafa Kemal'in askerlerinin tek başına mücadele ettiği bir dönemde Anadolu'daki Türk kardeşlerimize yardım etmeli ve gerekirse gidip orada canımızı feda etmeliyiz. Bu çağrı sonunda halkın kendi arasında topladığı paralar düşmana sıkılan kurşunlara dönüşmüştü. Üstelik sayıları az olsa da gönüllü Azerbaycan Türkleri milli mücadeleye katılıp şehit olmuştu. İlk etapta gönderilen bu yardımların ardından bin dokuz yüz yirmi bir yılı içerisinde otuz vagon petrol, iki vagon benzin ve altı vagon gaz yağı gönderildi. Takibindeki aylarda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hiçbir talebi olmamasına rağmen altmış iki vagon petrol gönderildi ve bu yardım her ay düzenli olarak devam etti. Ayrıyeten milli mücadelede şehit olanların çocukları için kurulan yetimhaneye de her ay üç vagon gaz yağı gönderildi. Yine bir talep olmamasına rağmen savaşta kullanılması için de dokuz bin ton kerosin ve üç yüz elli ton benzin gönderildi. Tüm bu yardımlara rağmen Türk ordusunun ihtiyaçları tamamlanamamıştı. Çünkü bu ordu çok kısa bir sürede sıfırdan halk tarafından kurulmuştu. Üstelik yakında büyük taarruzun yapılması ve düşmanın tamamen Anadolu'dan çıkarılması planlanıyordu. Bunun için çok fazla kaynak gerekliydi. Mustafa Kemal Paşa bir kez daha Azerbaycan hükümetinden borç talep etmişti. İkinci kez borç istediği için mahcup olan Gazi Paşa, ülke düşman işgalinden kurtulduktan sonra borcun ne pahasına olursa olsun ödeneceğinin de altını çizmişti. Bu talep üzerine derhal beş yüz ton altın Azerbaycan tarafından Türkiye'ye gönderildi. Bu altının iki yüz kilosu devlet bütçesine ayrılırken geri kalanı silah ve mühimmat alımı için kullanıldı. Altınlarla beraber bir de Azerbaycan Dışişleri Bakanı Neriman Nerimanov'un Mustafa Kemal Paşa'ya yazdığı mektup teslim edilmişti. Tüm meclisi duygulandıran o mektupta şöyle yazıyordu. Paşam, Türk milletinde bir gelenek vardır. Kardeş kardeşe borç vermez. Kardeş her durumda kardeşinin elinden tutar. Biz kardeşiz. Her zaman elinizden tutacağız. Her zaman ve her şartta birbirimizin elinden tuttuk ve tutmaya devam edeceğiz. Bugün yaptığımız kardeşin kardeşe yaptığından başka bir şey değildir. İki devlet de birbirlerinin bağımsızlık kazanışlarında, yeniden doğuşlarında işte böyle rol oynamıştı. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan ve güçlendikten sonra Mustafa Kemal Atatürk Azerbaycan'la bir sınır kapısı olmasını istiyordu. Çünkü Sovyetlere bağlı olan Azerbaycan'la Türkiye arasında yine Sovyetlere bağlı olan Ermenistan vardı. Ve iki Türk ülkesine de düşman olan Ermenistan her fırsatta bölgede çetecilik yaparak sivilleri katletmeye çalışıyordu. Yardım edebilmek için bu sınır hayati önem arz ediyordu. Derhal çalışmalara başlandı. O dönem ülke ilişkilerinin çok iyi olduğu İran'la bir anlaşma yapıldı. Ağrı Dağı üzerinde toprak mübadelesi yapılacak ve Atatürk'ün satın aldığı on üç kilometrelik alan Türkiye Cumhuriyeti'ne bırakılacaktı. Anlaşma sonrasında Türkiye Cumhuriyeti, Türk Kapısı adını verdiği yeni sınırıyla artık Azerbaycan ve Nahçıvan'a ulaşabiliyordu.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Azerbaycan tekrar tam bağımsız bir devlet haline geldi. Fakat Ermenistan yine Ruslardan aldığı destekle Azerbaycan'a saldırmaya başladı. Dağlık Karabağ bölgesine yapılan savaşlarda Ermeni askerleri Hocalı'da altı yüz on üç sivili canice katletti. Ermenistan'ın bir başka hedefi de Azerbaycan anakarasıyla bağlantısı olmayan Nahçıvan'ı ele geçirmekti. Fakat Türkiye Cumhuriyeti kardeşlerine yapılan bu zulme göz yumacak değildi. altmış yıl önce kurulan Türk Kapısı sayesinde Nahçıvan'a maddi manevi her türlü destek verildi ve Ermenistan burayı ele geçiremedi. Bu süre zarfında Azerbaycan'ı tanıyan ilk devlet yine Türkiye oldu. Savaş boyunca ve sonrasında kardeşin kardeşe desteği hiç bitmedi. Bugün geldiğimiz noktada Türk halkı en çok Azerbaycan'a güveniyor. Aynı şekilde Azerbaycan halkı da Türkiye'yi en güvenilir müttefik olarak görüyor. Azerbaycan bağımsızlığını kazandıktan sonra ikili ilişkiler hiç azalmadı. Aksine her geçen gün daha da sağlamlaştı. Uluslararası platformda Azerbaycan her daim Türkiye'nin haklarını savundu. Burada Türkiye yoksa Azerbaycan var dendi. İran Azerbaycan'ı tehdit ettiğinde bölgeye giden Türk pilotları gövde gösterisi yaparak İran'a gözdağı verdi. Türkiye Van depremiyle sarsıldığında diğer ülkeler yardım ister misiniz diye sorarken Azerbaycan yardım uçakları bir bir Türkiye'ye iniyordu. Çünkü kardeş kardeşe yardım ister misin diye sormazdı. Ermenistan Azerbaycan'a saldırdığında Türk ordusu derhal olaya müdahil olup bölgeye asker gönderdi ve yapılan ortak tatbikatla bir kez daha gövde gösterisi yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti kendi sınırını ve bölgedeki sivilleri korumak için Suriye'de operasyonlar düzenlediği sırada bazı Avrupalı devletler bu operasyonları kınadı. Buna karşın Azerbaycan milletvekilleri Avrupa Parlamentosu'nda Türkiye'nin haklarını bağıra bağıra savundu. Saymakla bitmez. Birbirini dost değil, kardeş olarak gören iki ülke her koşulda ve şartta birbirine destek oldu. Kuruluşlarından yükselişlerine her daim el ele olan iki devlet işte böyle tek millet oldu.